Merhaba arkadaşlar, bahissayfam.com'un 11 Şubat bugün özel maç analizleri ile karşınızdayız. İlk maçımız Lazio Verona mücadelesi. İsterseniz Avrupa'da açılan oranları bir sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Lazio'nun galibiyetine 1.55, beraberliğe 3.80, Verona galibiyetine ise 5.70 verilmekte. İtalya Serie A'da orta sıralarda bulunan Lazio evinde oynadığı 9 maçta 6 galibiyet, 3 beraberlik, 3 de mağlubiyet aldı arkadaşlar. Son 3 haftadır galibiyete hasretler. Geçen hafta Genoa deplasmanında 0-0 berabere kalarak çok önemli bir 2 puan bırakıp bence artık Avrupa kupalarına katılma şansını zora soktular. Bu maç öncesi Lazio'da eksik arkadaşlar. Dusan Basta sağ bekleri eksik. Biliyorsunuz Lazio UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ımıza rakip arkadaşlar. Verona için ise verebileceğim bilgiler. Verona ligin son sırasında bulunmakta. Son 5 haftadır yenilgi yüzü görmüyorlar. Ben bu maçta da yenileceklerini düşünmüyorum. Neden diyeceksiniz? Son 5 maçta 4 beraberlik bir galibiyet aldılar arkadaşlar. Inter karşısında gerçekten 3 puanı adeta kıl payı kaçırdılar diyebilirim. Bu maç için öncelikle tahminim karşılıklı gol var. Yüksek oran arayan arkadaşlarımız veya adrenalin düşünen arkadaşlarımız için ise 2'den 0 seçeneğini düşünmekteyim. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. %90 başarı oranı ile NBA ve basketbol tahminlerimize bahissayfam.com adresinden ulaşabilirsiniz. Programı kapatmadan önce son kez Italiano, Lasciatemi cantare diyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.